Merhaba arkadaşlar, tekrardan baş başayız. Define Avcıları Eğitim Videoları serileri videosunda tekrardan yeni bir bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Bu bölümümüzde diğer bölümler gibi heyecanlı, sürükleyici ve bir o kadar da bilgi dolu olacak arkadaşlar. Önceki videolarımda da belirttiğim üzere bu işe, yani define avcılığına gönül vermek isteyen, merakı olan ve yeni başlayacak olan arkadaşlar için güzel, bilgili ve faydalı bir video olacak arkadaşlar. Serinin tüm videolarını izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, dilerseniz kaldığımız yerden devam edelim ve videomuza güzel bir başlangıç yapalım. Haritayı komple anlama. Haritayı komple anlamak için harita yönünde koymadan, ne aradığını anlamadan, işaretleri çözmeden haritayı komple anlayamazsın. Haritayı komple anlamanız için haritayı yönüne koyup işaret gruplanmasını yapıp işaretlerin araştırılması yapılmalıdır. Detaylara inmeden haritayı komple anlamak mümkün değildir. Her detay etraflıca incelenmesi gerekir. Haritayı anlamada belki de en önemli kural budur. Ne aradığınızı bilmek şarttır. Buradan hareketle haritayı anlamaya çalışabilirsiniz. Haritayı komple anlama o kadar kolay bir iş değildir. Zaten yaptığımız işin kolay olmadığını tabii ki sizler de farkındasınızdır. Her iş gibi define avcılığında da zorluklar vardır. Bu zorluklar emek, para, zaman ve bunun gibi bir tarafa eldeki verilerin değerlendirip anlama zorlukları çok önemlidir. Haritayı iyi okuyamadıysanız bu konuda uzmanlaşmış kişilerden yardım talep edebilirsiniz. Ne kadar harita çözerseniz o kadar tecrübe sahibi olursunuz. Haritaları kitap gibi okursunuz. Fakat unutulmamalıdır ki harita definenin yerini gösterir veya yanıltır. Konuya nasıl yaklaştığınız çok önemlidir.
Aynı haritayı 3 değişik define ekibine versek bunlar 3 ayrı nokta kazarlar. Ancak 3 değişik profesyonelce çalışan define ekibine versek hep aynı yere kazarlar. Mantık her zaman tek olmalıdır. Olaya yaklaşma tek olmalıdır. Haritalar konusunda kitaplar alın, okuyun. Kendinizi uzmanlaştırın. Ve burası çok önemlidir ki kazı yapmak define avcısının en son işidir. Define avcısı demek iyi araştırma yapan kimse demektir. Nokta belli değilse, harita o noktayı işaret etmiyorsa konuyu baştan alın, tekrar tekrar inceleyin. Noktası belli olmadan rastgele kazı yapmayın. Emek, para, zaman ve başarı arzunuzu boşu boşuna riske etmeyin. Haritanın güvenliğinden emin değilseniz hiç uğraşmayın veya sahte bir harita ise çok çabuk çözersiniz. Sahte haritalarda 4-5 tane yanıltıcı ipuçları vardır. Çok kısa sürede çözülür ve definenin yeri net olarak bilinir. Uzman kişiler hariç olmak üzere haritalar hemen çözülemez. Gerçek haritaların çözümü daha zor ve definenin yeri tam olarak net değildir. Defineyi yine oradaki mevcut iz ve işaretlerden yola çıkarak bulacaksınız. Haritanın komple okunması tamamen mantık ve profesyonelce çalışma sonucu olur. Haritayı etüt ettikten sonra kendiniz çizin. Haritayı çözemiyorsanız haritayı komple anlamamışsınız demektir. Ve bu konuda size gerçekten yardım edilmek gerekir. Gelin şimdi arkadaşlar karşılaşılabilecek yasal problemlerden bahsedelim. Kaçak kazılarda aklımıza bile gelmeyen problemlerin çıkacağını hiçbir zaman unutmamalıyız. Böyle durumlara meydan bırakmamalıyız. Kanunsuz kaçak yapılan define arama çalışmalarında yakalanma olasılığını düşünün. Meydana gelebilecek kazalar, yaralanmalar, ölümler ekibi ve ailesini zor durumda bırakacağından kanunlara riayet etmekte fayda vardır. Bunlar neler olabilir? Gelin isterseniz teker teker inceleyelim. 1. Polis veya jandarma ekiplerince kazı esnasında yakalanma. 2. Birileri tarafından ihbar edilme. 3. Meydana gelebilecek kazılardaki kazaların ölümle sonuçlanması.
4. Meydana gelebilecek kazılardaki kazaların ağır yaralanma ile sonuçlanması. 5. Birileri tarafından zor kullanılarak kazı sonucu çıkarılan varlığı ele geçirmek istemesi. 6. Kazıda mevcut olabilecek tuzaklara yakalanma ile mahsur kalma olasılığı. 7. Boğulma veya kaybolmalara ani müdahalenin yapılamaması. 8. Tıbbi müdahalelerin bulunamaması ve müdahalenin geç yapılması. Çıkarılan define kaçak olduğundan olayda direkt kaçakçı muamelesi görüleceğinden kanunlarla başı derde girecektir. İstenmeyen olayların riskine hiçbir zaman ve hiçbir yerde gerek yoktur. Olaylara kanunlar açısından yaklaşıldığında tarihi eser kaçakçılığının ağır suç kapsamında olduğunun herkes farkına varması gerekir. İlgili ve ilgisiz kişilere farkında olmadan zarar verme olasılığının yüksek olduğunu ve yasa önünde zor durumda düşüleceği unutulmamalıdır. Evet arkadaşlar, bir de diğer boyutundan bakalım. Karşılaşılabilecek psikolojik sorunlarından bahsetmeye çalışalım. Bazı define avcıları genelde izin almadan kaçak olarak kazı yaparlar. Bu gibi durumlarda kendilerini baskı altında hissederler. Baskıyı yaratan etmenler çok çeşitlidir. En önemlisi görünme ve yakalanma korkusudur. Define avcılarının baskı altında hissettikleri durumların sebebi belki de sonsuzdur. Bu şahıslara, olaylara, gelişmelere göre çeşitlilik kazanır. Kaçak çalışan define avcılarının tamamında ve yasal çalışan define avcılarının bazılarında psikolojik baskının temelinde yatan etmenleri kısaca incelemekte fayda vardır. Psikolojik etkenler ekipten ekibe, şahıstan şahısa, görüşlere, tecrübeye ve bunun gibi durumlarda insanlarda farklılık göstereceği değerlendirilmiştir. Gelin bir de bu maddelere göz atalım. 1. Parasal kaynağın azlığı veya tahsis edilen finans miktarı atıl para olmaması. Bu paranın tekrar yerine konması gibi durumlarda define avcısı veya ekip rahat hareket edemezler. 2. Ekipteki personelin iş ve zaman problemi. Ekipteki personelin değişik işleri olabileceğinden her zaman bir araya gelemezler. Bu fikir alışverişinde bulunamadıklarından kazıda fikir ayrılıkları çıkabileceği değerlendirilmiştir. 3. Kazılacak yerin iyi çözülememesinden dolayı büyük merak ve endişe duyulabilir.
İyi etüt yaptık mı? Detayları atladık mı? Doğru yeri mi kazıyoruz? Merakı ekibi veya define avcısının kafasında şüphe uyandırır. 4. Sosyal normların baskısı. Acaba doğru mu yapıyoruz? İnsanlar bizim hakkımızda ne düşünürler? Ayıp mı ediyoruz? Gibi kafalara takılan sorular her zaman define avcısı veya ekibin çalışmasını etkiler. 5. Görünme ve takip ediliyormuş hissinin kişi üzerinde baskısı. Bizi görürlerse ne olur? Ne düşünürler? İhbar ederler mi? İyi gizlendik mi? Doğru zamanda mı kazıyoruz soruları define avcısı üzerinde baskıyı arttırır. 6. Kanunsuzluktan doğan yakalanma ve süreç, tedirginlik ve huzursuzluğu, yakalanırsak ne olur? İşten atılır mıyız? Tutuklanır mıyız? Kaç yıl ceza alırız? Bu durum ailem açısından nasıl sonuçlar doğurur? Nasıl karşılarlar? Ne yaparlar soruları özellikle kaçak yapılan kazılarda define avcısı veya ekip üzerinde yoğun baskı kurar. 7. Çıkarılan definenin yasal olmadığı için serbest piyasa koşullarında nakde çevirme zorluklarından doğan huzursuzluk. Bulursak ne yaparız? Nasıl nakite çeviririz? Satarken yakalanır mıyız? İhbar eden olur mu? Alıcıyı nereden bulacağız? Nakdi nasıl alırız? Alıcı jandarma veya polis olabilir mi? Alıcı bize tuzak kurar mı? Bulunan varlığın değerini nasıl tahmin ederiz? Kazıklanır mıyız soruları define avcısı veya ekip üzerinde yoğun baskı kurar. 8. Yasal olmadığı için çalışmanın genelde gece geç saatlerinde olması sebebiyle karanlık ve korkunun huzursuzluğu, bir şey olur mu? Etrafta yabani hayvan var mı? Gören olursa nasıl kaçarız? Kazarken bazı şeyler görebilir miyiz soruları define avcısı veya ekip üzerinde yoğun baskı kurar. Biraz önce saydığımız huzursuzluk etkenleri bir veya birkaçının bir araya gelmesiyle çalışma verimi düşmektedir. Kazalar artar ve ölümle sonuçlanabilir. Çünkü insanlar huzursuz ortamda verimli çalışma yapamazlar. Kafalardaki sorulardan arınmadan sakin düşünülmeyeceğinden bütün problemleri aşıp kazı yapılmalıdır. Yapacağınız işte bu kadar riskli macera aramıyorsanız bu olayları yaşamanıza hiçbir gerek yoktur.
Evet değerli arkadaşlar, eğitim videoları, define avcıları eğitim video serilerinin bir bölümünün de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmiş, umarım keyifle izlemiş ve dinlemişsinizdir. Evet değerli arkadaşlar, bir eğitim videolarımızdan, yani define avcıları eğitim video serilerimizden bir bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyifle dinlemiş, izlemişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz mutlaka ama mutlaka abone olmanızı sizden önemli rica ediyorum. Bu kanalımızın büyümesi ve bu tarz videoların sürekliliği için büyük önem arz etmektedir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.